Bir kadın ilişkide gerçekten nasıl güçlü olur? Sessiz kalarak mı, fedakarlık yaparak mı, yoksa kendi değerini bilerek mi? Bugün sana asırlardır kadınlara ilham veren bir felsefeden bahsedeceğim. Stoacılık. Belki de hayatının en büyük hatası, kendi mutluluğunu başkasının ilgisine bağlamak oldu. Belki de yıllardır acaba o beni seviyor mu diye kendini yıpratıyorsun. Ama sana şunu söyleyeyim. Senin değerini onun sevgisi değil, senin duruşun belirler. Bu videoda sana yalnızca felsefeden bahsetmeyeceğim. Psikolojiden, sosyolojiden, gerçek yaşanmış bir hikayeden ve belki de hayatını değiştirecek bir motivasyon konuşmasından söz edeceğim. O yüzden sana bir soru soruyorum. Kendi ışığını yakmaya hazır mısın? Eğer cevabın evetse, hadi başlayalım. İnsanlık tarihi boyunca kadın ve erkek ilişkileri, toplumların en temel yapı taşı olmuştur. Aile, kültür, ahlak, değerler ve hatta medeniyetler bu ilişkiler üzerinden şekillenmiştir. Kadının ilişkide nasıl davranması gerektiği sorusu, aslında yalnızca romantik bağları değil, insanın varoluşsal yolculuğunu da ilgilendiren bir sorudur. Çünkü kadın, ilişki içinde yalnızca karşısındaki erkeğe değil, aynı zamanda kendine, değerlerine, topluma ve geleceğe de bir cevap verir. Stoacılar, hayatın en büyük öğretmeninin dış koşullar değil, insanın kendi zihni olduğunu söyler. Epiktetos'un meşhur cümlesiyle, bizi üzen şeyler olayların kendisi değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Kadınların ilişkilerde yaşadığı hayal kırıklıkları, kırgınlıklar ya da mutluluklarında temelinde bu vardır. Olayların kendisi değil, zihnin onları nasıl yorumladığı. İşte bu nedenle, bir kadın için en önemli beceri, partnerini değiştirmek değil, kendi iç dünyasını yönetebilmektir. Modern psikolojide stoacılığı destekler. Bilişsel davranışçı terapinin kurucularından Aaron Beck, insanların düşünce kalıplarının duygularını belirlediğini söyler. Bir kadının partneri ona yeterince ilgi göstermediğinde, demek ki beni sevmiyor gibi otomatik düşüncelere kapılması, kendisini değersiz hissetmesine yol açar. Oysa stoacı bir bakış, bu anı dışsal bir olgu olarak kabul eder. Bugün partnerim meşgul, bana az ilgi gösterdi. Bu onun davranışıdır. Benim değerim, onun ilgisiyle ölçülmez. Toplumsal açıdan baktığımızda, kadınlara tarih boyunca birçok rol biçildi. Kimi kültürlerde, itaatkar eş, kimisinde, fedakar anne, kimisinde ise, güçlü kadın imajı öne çıkarıldı. Ancak sosyoloji bize şunu öğretir.
Roller değişir, öz kalır. İnsanlığın her döneminde kadın için en önemli sınav, kendi özünü kaybetmeden ilişkide var olabilmektir. Stoacılar da tam burada devreye girer. Çünkü onlar, insanın en büyük sorumluluğunun kendi erdemine sadık kalmak olduğunu vurgular. Marcus Aurelius'un sözleriyle, başkalarının ne yaptığına değil, senin ne yaptığına bak. Erdemin sende kalır. Kadınların ilişkilerde yaşadığı en büyük hatalardan biri, kendi değerini karşı tarafın davranışına bağlamaktır. Beni seviyorsa değerliyim, sevmiyorsa değersizim. Bu düşünce hem psikolojik açıdan hem de stoacı açıdan yanlıştır. Psikolojiye göre, dışsal onay bağımlılığı, kişinin özgüvenini zayıflatır ve sürekli bir kaygı üretir. Stoacılığa göre ise, insan yalnızca kendi kontrolünde olan şeylerden sorumludur. Karşı tarafın sevgisi, ilgisi ya da sadakati, kadının kontrolünde değildir. Kontrol edemediğimiz şeylere bağlanmak, kaçınılmaz bir şekilde acı getirir. Bilimsel araştırmalar da bu gerçeği destekler. Yapılan uzun süreli çift araştırmalarında, ilişkilerde en çok tatmin sağlayan şeyin, karşılıklı bağımsızlık olduğu bulunmuştur. Yani taraflar birbirine bağımlı değil, birbirini tamamlayan bireyler olduğunda, ilişki daha sağlıklı ilerler. Kadının kendi ayakları üzerinde durabilmesi, hem kişisel mutluluğunu hem de ilişkinin uzun vadeli gücünü artırır. Stoacılık da aynı şeyi söyler. Bir kadının en büyük gücü, dışsal bağlara değil, kendi ruhunun dinginliğine yaslanmasıdır. Sosyolojik açıdan, kadınların ilişkilerde yaşadığı baskının büyük bir kısmı toplumsal beklentilerden gelir. Kadın ilgiyi göstermeli, kadın fedakar olmalı, kadın ilişkiyi ayakta tutmalı. Oysa stoacı bakış açısı, bireyin kendi özüne dönmesini öğütler. Toplumun beklentileri, tıpkı hava koşulları gibidir, bazen sert rüzgar, bazen sakin bir meltem. Ama hiçbir rüzgar, kadının içindeki pusulayı değiştiremez. Eğer kadın kendi erdemlerini, yani bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülüğü esas alırsa, ilişkide nasıl davranması gerektiği sorusunun cevabı kendiliğinden ortaya çıkar. Burada önemli bir noktada duyguların yönetimidir. Stoacılar duyguları bastırmaz ama duyguların insanı yönetmesine izin vermez. Kadınlar ilişkilerde çoğu zaman, çok hissetmekle suçlanır. Oysa duygusal derinlik bir zayıflık değil, güçtür. Yeter ki kadın, duygularını bilinçle yönlendirebilsin. Psikolojide buna, duygusal zeka denir. Yüksek duygusal zekaya sahip kadınlar, partnerleriyle daha sağlıklı iletişim kurar, sınırlarını daha net çizer ve kendi ihtiyaçlarını daha iyi ifade eder. Stoacılık da aynı şeyi öğütler. Duygularını tanı, kabul et ama onlara esir olma. İlişkilerde çatışmalar kaçınılmazdır. Ancak önemli olan çatışmanın kendisi değil, ona verilen tepkidir.
Stoacı bir kadın, tartışma anında karşı tarafı suçlamak yerine, kendi davranışını sorgular. Şu an öfkeye kapıldım, bu öfke bana fayda sağlayacak mı? Psikolojiye göre, tartışmalarda duygusal regülasyon becerisi yüksek olan bireyler, sorunları daha kolay çözer. Sosyolojiye göre ise, ilişki içindeki rol dengesi bozulmadığında, çiftler uzun vadede daha istikrarlı olur. Yani stoacı bakış, hem bireysel hem toplumsal düzeyde ilişkilere denge getirir. Sonuç olarak, kadınların ilişkilerde nasıl davranması gerektiği sorusu, tek bir kalıpla cevaplanamaz. Çünkü her kadın farklıdır, her ilişki farklıdır. Ancak değişmeyen bir şey vardır. Kadının kendi içsel gücünü keşfetmesi. Stoacılık, kadına şunu öğretir. Mutluluk, karşı tarafta değil, senin ruhunun dinginliğinde gizlidir. Partnerin seni sevdiğinde değil, sen kendini sevdiğinde güçlüsün. İlişkide kalmayı seçtiğinde de, ayrılmayı seçtiğinde de, kararın sana ait olduğunda özgürsün. Marcus Aurelius'un dediği gibi. Kendi içine dön, orada bir kaynak bulacaksın, hiç tükenmeyen bir kaynak. Kadının ilişkilerdeki en doğru davranışı, işte bu kaynağa yaslanmaktır. Elif, 30'lu yaşlarının başında, başarılı bir psikologdu. Kendi kliniğini açmış, danışanlarına umut ve güç veren bir kadındı. Ancak ironik bir şekilde, başkalarının yaralarını sarmayı bilen bu kadın, kendi kalbinin yaralarıyla başa çıkamıyordu. 5 yıllık bir ilişkisi vardı. Cem, dışarıdan bakıldığında ideal bir partner gibi görünüyordu. Kültürlü, çalışkan, saygın bir iş hayatına sahip. Ama ilişkinin derinliklerine indikçe, başka bir tablo ortaya çıkıyordu. Cem çoğu zaman soğuk ve ilgisizdi. Elif'in başarılarını küçümser, bazen alaycı sözlerle onu kırardı. En basit bir tartışmada bile, haklı çıkmayı bir oyun gibi görürdü. Elif, ilişkide çok emek veriyordu. Çoğu zaman fedakarlığı kendinden bekliyor, belki biraz daha sabredersem, o da değişir diyordu. Fakat zamanla, içinde bir boşluk hissetmeye başladı. Çünkü kendisini tanımaya ve dinlemeye çalışan Elif, partneri tarafından sürekli sessizleştiriliyordu. Bir gün, tesadüfen eline Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabı geçti. İlk başta, felsefeyle ilgilenmeye niyeti yoktu. Ama sayfaları çevirdikçe, satırların sanki kendisine yazıldığını hissetti. Bir cümle özellikle zihnine kazındı. Başkalarının sana yaptığına değil, senin ne yaptığına bak. Erdemin sende kalır.
O gün Elif, hayatında ilk kez farklı bir gözle ilişkisine bakmaya başladı. Cem'in sevgisi, ilgisi ya da ilgisizliği onun kontrolünde değildi. Ama Elif'in tepkileri, duruşu, kendi değerine bakışı tamamen onun elindeydi. Bir sonraki tartışmada, Cem yine onu suçlayıcı sözlerle köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Normalde gözyaşlarını tutamaz, susar ya da özür dilerdi. Ama o gün farklıydı. Derin bir nefes aldı, Stoacıların öğrettiği gibi kendine şunu sordu. Bu durum benim kontrolümde mi? Cevap açıktı. Hayır. Cem'in öfkesi onun değil, Cem'in sorumluluğuydu. Elif bu farkındalıkla sakinleşti ve ilk kez sessizce ama kararlı bir şekilde şunu söyledi. Cem, senin bu sözlerin benim değerimi belirlemiyor. Ben kendimi biliyorum. O an Cem şaşırdı. Çünkü karşısında artık susan ya da özür dileyen bir kadın yoktu. Onun yerine, dingin ama güçlü bir Elif vardı. Günler geçtikçe Elif, Stoacılığı hayatına daha fazla uygulamaya başladı. Sabahları kısa meditasyonlarla güne başlıyor, kendi iç dünyasına dönüyordu. Her gün kendine şu soruyu soruyordu. Bugün neyi kontrol edebilirim? Ve cevabı hep aynıydı. Kendi düşüncelerimi, kendi sözlerimi, kendi seçimlerimi. Cem ise değişmiyordu. İlgisizliği, küçümseyici tavırları devam ediyordu. Ama artık Elif farklıydı. Bu davranışları kişisel algılamıyor, kendi değerini Cem'in tavırlarına bağlamıyordu. Bir gün, birlikte gittikleri bir akşam yemeğinde Cem yine onun başarılarıyla dalga geçti. Elif sadece gülümsedi ve içinden, "Senin sözlerin seni anlatıyor, beni değil" dedi. İşte o an, özgürlüğün tadını aldı. Aylar sonra Elif, ilişkisini bitirme kararı aldı. Bu karar ani değildi, öfkeyle verilmiş bir tepki de değildi. Tam tersine, uzun bir içsel yolculuğun sonucu, dingin bir seçimdi. Cem'e şunu söyledi. Ben seni değiştirmeye çalışmaktan vazgeçtim. Benim yolum, kendi içsel huzurum. Bu yolda seninle yürüyemeyeceğimi fark ettim. Cem sessiz kaldı, çünkü ilk defa kontrol edemediği bir kadınla karşı karşıyaydı. Elif ise derin bir huzurla oradan ayrıldı. Aradan yıllar geçti. Elif hayatına devam etti, daha da güçlendi. Klinik çalışmalarında danışanlarına yalnızca psikoloji değil, stoacı bakış açısını da aktarmaya başladı. Çünkü kendi hayatında uyguladığı bu felsefe, gerçek bir kurtuluş olmuştu. Onlara sık sık kendi deneyimini şöyle özetliyordu. Bir kadının ilişkide en büyük sınavı, karşısındaki erkeği değiştirmek değil, kendi özüne sadık kalabilmektir.
Elif'in hikayesi, pek çok kadına ilham oldu. Çünkü o, sessiz bir isyanla değil, bilgece bir duruşla özgürlüğünü bulmuştu. Onun sessiz gücü, Stoacıların asırlardır öğrettiği gerçeği yeniden hatırlattı. Mutluluk, başkasının ilgisinde değil, insanın kendi iç dünyasında gizlidir. Sevgili kadınlar, bugün sana sadece bir konuşma değil, aynı zamanda bir davet sunuyorum. Bu davet, başkasının gölgesinde yaşamaktan kurtulup, kendi ışığını bulmaya dair bir çağrıdır. Biliyorum, hayat kolay değil. İlişkiler, beklentiler, toplumun sana yüklediği roller bazen omuzlarını ağırlaştırıyor. İyi eş olmalısın, fedakar anne olmalısın, herkesi memnun etmelisin. Ve çoğu zaman, bu rollerin altında kendi sesini duyamaz hale geliyorsun. İçinden gelen bir fısıltı sana, ben kimim? Diye soruyor ama dış dünyanın gürültüsü o sesi bastırıyor. İşte tam burada, Stoacıların kadim bilgeliği sana bir yol gösteriyor. Kendi içine dön. Çünkü aradığın güç, zaten orada. Marcus Aurelius'un dediği gibi, ruhunun içinde tükenmeyen bir kaynak vardır. Sen bu kaynağı keşfettiğinde, kimsenin onayına, ilgisine ya da sevgisine bağımlı kalmazsın. Çünkü sen zaten tam, zaten yeterli, zaten değerlisin. Bir an düşün. Kaç kez başkasının ilgisiyle mutlu oldun, sonra ilgisi azaldığında mutsuzluğa kapıldın. Kaç kez partnerinin sevgisini kaybetmekten korkarak kendini susturdun, kendi isteklerini erteledin? İşte bütün bu iniş çıkışlar, dışarıya bağlı bir hayatın sana yüklediği zincirlerdir. Oysa Stoacı bakış sana şunu söyler. Senin mutluluğun dışarıdan gelmez. Senin huzurun, kendi içindeki bilinçten doğar. Sevgili kadın, unutma. Sen bir başkasının davranışının aynası değilsin. O seni küçümseyebilir, ihmal edebilir, yanlış anlayabilir. Ama senin değerini ölçemez. Senin değerin, doğduğun gün sana verilmiş bir armağandır. Sen, kendi erdeminle, kendi cesaretinle, kendi adaletinle değerli bir insansın. Bak, hayat ilişkilerden ibaret değil. Ama ilişkiler, hayatının aynasıdır. Sen kendine nasıl davranıyorsan, başkaları da sana öyle davranır. Eğer kendi sınırlarını çizmezsen, başkaları sınırlarını aşar. Eğer kendi değerini bilmezsen, başkaları da bilmez. Eğer kendi ışığını görmezsen, başkaları da seni karanlıkta bırakır. O yüzden sana söylüyorum. Önce kendine dön. Kendini tanı, kendini sev, kendine saygı duy. Stoacıların öğrettiği gibi, dört erdemi hayatının pusulası yap. Bilgelik, adalet, cesaret, ölçülülük.
Bu dört ilkeyi ilişkilerinde uygula. Bilgelik. Her tartışmada haklı çıkmaya çalışmak yerine, anlamaya çalış. Ama kendi hakikatinden de vazgeçme. Adalet. Ne fazlasını ver, ne de eksik. İlişkide dengeyi koru. Cesaret. Haksızlığa uğradığında susma. Gerekirse yalnız kalmayı göze al çünkü yalnızlık, yanlış bir ilişkiden daha hafiftir. Ölçülülük. Duygularını bastırma ama onların esiri de olma. Sevgili kadınlar, biliyorum, kalbin çok güçlü ama aynı zamanda çok hassas. Sen sevdiğinde tüm kalbinle seversin, fedakarlık yaptığında sonuna kadar yaparsın. Ama unutma, aşırı fedakarlık kendini tüketmektir. Kendi sınırlarını korumak, sevgisiz olmak değil, bilgece sevmektir. Bilim bize şunu söylüyor. Kadınlar, duygusal zeka açısından erkeklerden daha yüksek bir ortalamaya sahip. Bu senin en büyük gücün. Sen hislerinle, sezgilerinle, empatinle hayata bambaşka bir derinlik katıyorsun. Ama bu güç, kontrol edilmediğinde seni yoran bir yük olabilir. İşte burada, stoacı denge devreye giriyor. Duygularını yönet, sezgilerini akılla birleştir, empatiyi öz saygıyla dengede tut. Sosyoloji de sana şunu hatırlatıyor. Toplum, kadının rolünü sürekli tanımlamaya çalışır. Ama senin görevin, o rollere sığmak değil, kendi yolunu çizmektir. Tarihteki güçlü kadınlara bak. Onlar toplumun beklentilerine değil, kendi inançlarına kulak verdiler. Sen de kendi inancına kulak ver. Çünkü senin en büyük gücün, özgürlüğündür. Ve şimdi sana şunu söylüyorum. Hayatında kim olursa olsun, kim giderse gitsin, kim kalırsa kalsın. Sen kendinle kaldığında güçlüysen, asla kaybetmezsin. Partnerin seni terk edebilir, yanlış anlayabilir, ihmal edebilir. Ama sen kendine sadık kaldığında, en büyük sevgiyi zaten kazanmış olursun. Kendi sevgini. Sevgili kadınlar, bugün sana bir seçim sunuyorum. Ya başkasının gölgesinde yaşamaya devam edeceksin ya da kendi ışığını yakacaksın. Seçim senin. Ama unutma, senin içinde hiç sönmeyen bir ateş var. O ateş cesaretin, bilgelik, adaletin ve ölçülülüğün ateşi. Onu keşfet, ona sarıl ve hayatının pusulası yap. Ve son olarak, sana Stoacıların asırlardır fısıldadığı bir hakikati hatırlatmak istiyorum. Kaderin, senin elinde değil. Ama kaderine nasıl cevap vereceğin, tamamen senin elinde. İşte bu yüzden, sen güçlü bir kadınsın. Çünkü senin elinde, kendi cevabını seçme gücü var. Ayağa kalk.
Kendi yolunu çiz. Kendi ışığını yak. Ve unutma. Sen sustukça değil, sen kendi hakikatini yaşadıkça kapılar açılacak. Sevgili kadınlar, işte şimdi fark ettin ki gerçek güç, başkasının ilgisinde değil, senin kendi içindeki dinginlik ve erdeminde saklı. Bugün sana Stoacılığın kadim öğretilerini, psikolojik gerçekleri ve yaşanmış bir hikayeyi anlattım. Ama unutma, en önemli ders burada. Senin değerini başkası değil, sen belirliyorsun. İlişkilerde ne olursa olsun, karşı taraf seni anlamıyor, ilgilenmiyor ya da seni küçük görüyorsa, bunun sorumluluğu sana ait değil. Ama kendi duruşunu, sınırlarını ve kendine olan saygını yönetmek tamamen senin elinde. İşte tam bu noktada özgürlüğün ve gerçek mutluluğun kapısı açılır. Şimdi bir karar zamanı. Kendi ışığını söndürmeye devam mı edeceksin, yoksa o ışığı yakıp kendi yolunu çizecek misin? Unutma, sessiz kalmak seni bağımlı yapar, ama kendi hakikatini yaşamak seni özgür kılar. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu bilgiler sana ilham verdiyse, abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü sen güçlüsün ve bu toplulukta birbirimize destek olarak, kendi içimizdeki gücü keşfetmeye devam edeceğiz. Hadi, bugün kendi ışığını yak ve hayatını stoacı bilgelikle güçlendir. Unutma. Sen değerli ve özgürsün.